Merhaba arkadaşlar. Bugün küp yapacağız. Bakın şöyle bozayım. Yani yine bozdum gördüğünüz gibi. Bir yüzünü yapacağız. Beyaz yüzünü yapayım. Hatta turuncu yapayım. Direkt böyle oldu. Ben nasıl olduğunu bilmiyorum. Orada o anda şey yapmıştım. Ben size anlatarak beyaz kısmını yapayım. Şimdi böyle bir tane beyaz buluyorsunuz. Sonra neredeyse olursa bunu yerine getirmeye çalışıyorsunuz. iki çarpı iki küp bu arada bu. Sonra bunu böyle aldım. Buraya getirdim. Burada kaldı arkadaşlar. Böyle kaldı. Bunu buraya getirdik. Sonra böyle kaldı. Direkt burada da olabiliyor. Böyle kaldığı zaman bunu buraya getiriyorsunuz. Sonra bunu üste getiriyorsunuz. Sonra bunu buraya getiriyorsunuz. Ve küpümüz bitti. Görüşürüz arkadaşlar.